Liebe Lübeckerinnen und Lübecker, liebe Mitmenschen, die Corona-Pandemie
Sevgili Lübekliler, değerli hemşehrilerim.
und wichtiger, dass die
Korona salgını Almanya'da yayılmaya devam ediyor ve Lübeck de bundan ne yazık ki payını alıyor.
Pandemie sich weiter und wir langsam die Zahlen wieder einholen.
Lübeck'te pandeminin başlangıcından bu yana en yüksek enfeksiyon seviyelerini görmeye başladık.
Mein dringender Appell an Sie, halten Sie die Hygieneregeln ein.
Bu nedenle pandeminin daha fazla yayılmasını engellemek ve vaka sayılarını azaltmak için mutlaka birlikte çalışmak zorundayız.
Nutzen Sie die Mund- und Nasenbedeckung, nicht nur im öffentlichen Nahverkehr, sondern beim Kaufen oder auch mein dringender Appell an Sie, halten Sie die
Lütfen aşağıdakilere dikkat ve önemle uygulamaya çalışın. Hijyen kurallarına uyun, birbirinize en az 1,5 metre mesafe bırakın, ağız ve burnunuzu kapatmak için mutlaka maske takın ve bunu kamusal alan ya da ortak kullanım alanlarının dışında insanların kalabalık olduğu her yerde yapmaya devam edin.
Abstand zueinander mindestens 1,50 Meter. Nutzen Sie die Mund- und Nasenbedeckung Nahverkehr oder beim sondern auch auf Märkten oder bei großen.
Ayrıca ellerinizi sabunla düzenli olarak yıkamayı ihmal etmeyin.
Und waschen Sie sich die Hände.
Kurallara uyarsak tıpkı geçen aylarda Lübeck şehrimizde salgını kontrol altında tutmayı başardığımız gibi bunu yeniden başarabiliriz.
Diese Regeln befolgen, schaffen, geschafft haben.
Katılımınızı bekliyorum ve sizlere güveniyorum.
Ich zähle auf Ihre und ich zähle darauf, dass alle mitmachen.
Hepinizin katılacağından kesinlikle şüphem yok.
Denn
Kurallara uymak zorunda olmadıklarını ya da her şeyin bittiğini düşünen çok az sayıdaki kişilere şunu söylemek isterim.
Regeln halten oder die meinen, es sei schon alles vorbei, denen sei deutlich gesagt, dass wir Gesundheitsamt sofort werden strenge Bußgelder verhängen.
Gerekli olması durumunda Kolluk Kuvvetleri ile Sağlık Müdürlüğü birlikte hareket ederek ağır para cezaları uygulayacaktır. Çünkü şehrimizde yaşayan toplumumuzun birkaç insan tarafından tehlikeye atılmasına göz yumamayız.
Es kann nicht sein, dass wenige große Masse unserer Gesellschaft gefährden.
Son günlerde sıklıkla insanların yanlış bir biçimde bilgilendirildiklerine şahit oluyoruz.
Wir haben in den letzten Tagen auch erlebt, dass Fehlinformationen verbreitet wurden.
Salgına neyin sebep olduğu ve bununla nasıl mücadele edilmesi gerektiği konusunda son derece hatalı ve yanıltıcı bilgiler dolaşmakta.
Fehlinformationen Pandemie ausgelöst wurde, wie man sie bekämpft. Tausende Zettel und Flyer von
Hatta bu hatalı bilgilerin kitlesel bir biçimde yayılması çabasına dahi şahit olduk.
worden, falsche Informationen breite Masse zu tragen.
Sizden önemle şunu rica ediyorum.
Hier meine dringende Bitte an Sie,
Lütfen sadece güvenilir kaynaklardan bilgi edinmeye çalışın.
informieren Sie sich auf der Homepage
Robert Koch Enstitüsü'nün web sayfasını ziyaret ederek bilgi alabilir ya da Hansestadt Lübeck'in resmi web sayfasını da ziyaret edebilirsiniz.
oder auf der der Hansestadt Coronavirus.
Buradan sizin için hazırlamış olduğumuz bilgilere rahatlıkla ulaşabilirsiniz.
Sollten Sie
Herhangi bir şekilde bilgi almakta zorlanacak olursanız o zaman Hansestadt Lübeck'in korona yardım hattına şu numaradan ulaşabilirsiniz.
Corona-Hotline 26 26.
Pazartesiden Cuma'ya 7 ila 19 saatleri arasında bize ulaşabilirsiniz. Gelin hep birlikte dayanışma içerisinde ve kurallara uyarak koronavirüsle aktif bir şekilde mücadele etmeye devam edelim.
Lassen Sie uns zusammenstehen Coronavirus gemeinsam weiter aktiv die Regeln einhalten.
Size güveniyorum ve her şeyin en iyisini diliyorum.
Ich zähle auf Sie, wünsche Ihnen alles Gute, bleiben Sie gesund.
Sağlıkla kalın.